Herkese merhaba. Jandarma Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından üç yüz elli kişilik e, uzman erbaş alımı gerçekleştirilecek. Ben de bu alımla ilgili önemli gördüğüm bazı notları sizlere aktarmak istiyorum. E, öncelikle bu alım kapsamında başvurular yirmi dokuz Aralık tarihine kadar e, devam ediyor. E, başvuru yapmayı düşünenler E-Devlet üzerinden e, başvurularını gerçekleştirebilirler. E, bu başvuruya ilişkin detaylı başvuru kılavuzuna ise e, sahil güvenlik e, internet adresi üzerinden ulaşabilirsiniz. E, dediğim gibi ben de birkaç e, önemli notu sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle e, bu başvuru için en az lise e, mezunu olmak gerekiyor. E, lise, iki yıllık ya da dört yıllık üniversite mezunları e, bu alım kapsamında başvuruda bulunabilirler. E, yaş şartı var. Bu alımda bir Ocak bin dokuz yüz doksan sekiz ve e, sonrasında doğmuş olanlar bu alım için başvuruda bulunabilirler. Bununla beraber askerlik e, terhisi üzerinden de e, en az e, beş yıldan fazla süre geçmemiş olması gerekiyor. Yani on dokuz Aralık iki bin yirmi ve sonrasında terhis olanlar yine e, bu alım için başvuruda bulunabilecekler. E, bu alım için e, seçilecek adaylara bir takım sınavlar yapılacak. E, yazılı sınavlar, ön sağlık kontrolü, fiziki yeterlilik ve değerlendirme testleri, yüzme dahil, e, uygulamalı sınavlar ile mülakat sınavında başarılı olmak ve e, bu üç yüz elli kişilik kontenjana e, girmeye hak kazanmış olmak gerekiyor e, arkadaşlar. Bununla beraber e, Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından e, sevk edilecek hastanelerden e, uzman erbaş olur e, sağlık raporu e, almış olmak gerekiyor. Bu başvuruya ilişkin merak ettiğiniz sorular, öğrenmek istediğiniz bilgiler var ise e, irtibat numarası paylaşılmış. E, sıfır üç yüz on iki dört yüz on altı kırk beş altmış e, numaralı telefondan e, hafta içi dokuz, on iki buçuk ve bir buçuk altı saatleri arasında merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. E, şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.